Tam o sırada Claudia da arkadan gelir. Bunu gören Simi de hemen telefonu kapatır. Simi'nin aklında tuhaf tuhaf düşünceler dolaşmaya başlamıştı. Bu yüzden Claudia'nın son zamanlarda yazdığı o kitabı görmek istedi. Kitaba bakar bakmaz korktu çünkü kitabın içinde kara büyüyle ilgili şeyler ve hayalet çizimleri vardı. Kitapta ayrıca büyü sırasında çocukların nasıl yenileceği de yazıyordu. Bunları görünce Simi'nin durumu çok kötü oldu. Artık buradan gitmek istiyordu. Bir gün Claudia'nın yemek yedirirken Philip'i dövdüğünü gördü. Simi'ye bütün bunlar çok tuhaf geliyordu. Bir an bile burada kalmak istemiyordu. Bu yüzden o da bir plan yapar ve Philip'e kapının anahtarını çaldığını söyler. Philip ona sabah saat 06.00'da ikimizin de bu evden çıkacağını söyler. Bunu söyledikten sonra Simi uykuya daldı. Ama uyandığında saat sabah 08.00 olmuştu. Philip de orada değildi. Evin kapısı da açıktı. O, bunun anlamı Philip'in onu burada yalnız bırakıp kaçtığını düşünür. O sırada Claudia'nın kocası gelir ve Simi'ye evine geri dönmek ister misin diye sorar. O da evet artık burada daha fazla kalmak istemiyorum der. O eşyalarını topla seni bırakacağım der. Simi bu evden gitmeden önce son bir kez Philip'e mesaj atar ve nerede olduğunu sorar. O anda Philip ona parmağının fotoğrafını gönderir. Sanki onunla dalga geçiyormuş gibi görünüyordu.